Mersin'in Yenişehir ilçesinden seslenmiş oluyoruz sizlere. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur dedik ve hemen soluğumuzu bir pilates stüdyosunda aldık. Yanımızda uzman fizyoterapistimiz Sena Hanım bizlerle beraber. Gelin bakalım bu güzel işletmesinde ne gibi hizmetler sunuyor, sağlığımızı nasıl yakalıyoruz onunla beraber, hepsini beraber değerlendirmiş olalım diyoruz. Sena Hanımcığım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Bizleri güzel bir şekilde ağırladınız. Öncelikle teşekkür etmek istiyorum sizlere.
Rica ederim, hoş geldiniz.
Çok sağ olun. Şimdi tabii ki de sağlığımız önemli dedik en başımızda ve sizlerle beraber bir güzel sohbet edasında gerçekleştirmiş olacağız. Öncesinde sizleri tanıyalım. Neler yapıyoruz, bu alana nasıl ilgimiz arttı, geçmişten gelen neler yaptık?
Evet, ben Sena Külekçioğlu Yılmaz, uzman fizyoterapistim.
Hı hı.
Bir yıl kadar bir süredir Mersin'de bulunuyorum.
Hı hı.
Şu anda da burada hizmet veriyorum Balans Stüdyo'da.
Güzel. Şimdi fizyoterapist ve pilates aslında ayrılmaz ikili diyebiliriz o noktada ama öncesinde fizyoterapistten başlamak istiyorum ben. Fizyoterapi nedir? Açıklayabilir misiniz bize?
Tabii ki fizyoterapi çoğu hastalığı aslında egzersiz tedavisiyle, farklı tedavi yöntemleriyle rehabilite eden aslında çok çok önemli bir meslek grubu.
Hı hı. Hı hı.
Sağlık alanında çalışıyoruz. Hastaların daha iyi hizmet alabilmesi için, sağlıklı hale gelebilmeleri için çoğu hastalıkla ilgileniyoruz.
Hı hı. Evet.
Nörolojik olsun, pediatrik olsun, ortopedik olsun, omurga problemleri hepsi bizim alanımıza giriyor.
Hı hı. Hı hı.
Tedavi ve rehabilite programında bulunuyoruz.
Hı hı. Güzel. Şimdi Pilates'te de tabii entegre dedik ama oradaki entegre durumunu sizden dinleyebilir miyiz?
Evet. Tabii ki.
Nasıl bir fayda sağlayabilir ikisi birden bize?
Evet, tabii ki. Pilates aslında yine bir egzersiz programı diyebiliriz yaptığımız.
Hı hı.
Esneklik kazandıran, vücudu çok daha iyi hale getiren, güçlendiren, aslında kasları da çok çok iyi hale getirebilen bir spor ve egzersiz dalı olarak söyleyebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hastalıklarda da kullanıyoruz pilatesi çoğu zaman. Çünkü hani boyun, sırt, bel problemlerinde çok çok hani çözüm sağlayabiliyor.
Evet. Hı hı.
O açıdan da bu şekilde tedavimizi entegre ederek kullanabiliyoruz.
Hı hı.
Sağlıklı birey de tabii ki gelip egzersiz yapabiliyor burada.
Hı hı.
Tabii ki daha sağlıklı yaşayabilmemiz için hepimizin egzersiz, aynen öyle, hepimizin egzersiz yapıyor olması lazım.
Tabii. Kas durumları için değil mi aynı şekilde? Hı hı.
Çok daha iyi duruma gelebilmek için. Bu şekilde sağlıklı yaşam olarak da pilates tabii ki sağlıklı bireylerimize de öneriyoruz.
Hı hı. Peki herkes yapabilir mi? Yani yaş grubu var mıdır bu konuyla alakalı? Oradan da bahsetmek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki bütün yaş grupları
Hı hı. Çocuklarla beraber.
aynen öyle çocuklarla beraber pilates alanında yapabilirler pilates egzersizleri veya normal egzersizler tabii ki yapabilirler her yaş grubu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii ki farklı problemler, farklı hastalıklar varsa buna yönelik çalışılmasını öneriyorum.
Hı hı. Hı hı.
Her klinikte her hareketi yapmalarını önermiyorum. Farklı nörolojik, ortopedik rahatsızlıkları olan, hastalıkları olan insanların.
Hı hı.
O yüzden tabii ki bir gözetim altında doğru hareketlerle çalışılması bu noktada çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Evet, orada aslında stüdyomuzu da tercih ederken belli kriterler olmalı diye düşünüyorum.
Evet, tabii ki.
Çünkü çok fazla bir talep var ve ona göre de bir arz teşkil ediyor. Nelere dikkat etmeliyiz bu konuda? İzleyenlerimiz de merak ediyorlardır.
Kesinlikle tabii ki bu işin uzmanına gitmek öncelikle öneriyorum tabii ki.
Hı hı.
Bu şekilde iyi bilen, anatomisini iyi bilen bu işin çalışılması, neler çalışılması gerektiğini iyi bilen birinin stüdyosuna veya kliniğine gitmelerini öneriyorum bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden de bu şekilde sağlıklı egzersiz yapabilirler.
Hı hı. Gayet güzel. Peki şimdi rehabilite durumları da olmuş oluyor aslında o noktada. İlk geldiğimizde nasıl bir serüven bekliyor aynı şekilde ya da işte belki hiçbir şekilde kişi daha önce başlamadı, ilk defa yapacak. Neler söyleyebiliriz buradan onlara da?
Evet, tabii ki ücretsiz ön görüşmelerimiz mevcut.
Hı hı.
Gelip tabii ki hem stüdyoyu inceleyebilirler hem hastalıkları hakkında bilgi alabilirler veya sağlıklı bir birey neler yapacağını gelip tabii ki sorabilir, burada danışabilir.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle sağlıklı birey için normal bir egzersiz programı planlayıp haftalık hangi günler, hangi saatler tabii ki uygunsa bunu yapabiliyorsa, hayatına entegre edebiliyorsa o şekilde başlayabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yine hastalıklarda da aynı şekilde hangi hastalık mevcutsa kişide, hangi fizyoterapi eğitimini almak istiyorsa, tedavisini almak istiyorsa bu şekilde bir egzersiz programı bireysel olarak tabii ki çıkarıp uygulamaya başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Aslında sizin öncülüğünüze danışmanlık vererek değil mi? Bir bakıyorsunuz hastalığı nedir, nasıl bir süreç izlenmesi gerekir.
Kesinlikle.
Onun akabininde bir sürece girilmiş oluyor aslında.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Ne izlenmesi gerekiyorsa hasta için veya sağlıklı birey için o yolu izliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Şimdi tabii türlerimiz de var burada değil mi? İşte klasik dediğimiz, reformer dediğimiz hepsini sunuyoruz.
Evet.
Peki birinin birinden farkı var mıdır? Sizin önerdiğiniz işte şu daha popüler ve daha sağlıklı diyebileceğimiz bir durum aynı şekilde.
Evet, tabii ki hepsi sağlıklı, hepsi bireysel şekilde planlanan, tercih edilen spor ve egzersiz dalları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Klinik pilates, mat pilates, reformer pilates hepsini tabii ki stüdyomuzda mevcut uygulayabiliyoruz.
Hı hı.
Şu anda ama en revaçta olan ve hani tercih edilen reformer pilates, evet.
Hı hı. Reformer değil mi? Hı hı.
Ve gerçekten de kişinin esnekliği açısından, kuvvetlenmesi açısından ve gerçekten herhangi bir problemi çözme açısından çok çok kullanıyoruz ve öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Gayet iyi geliyor hastalara da, sağlıklı bireylere de.
Güzel. Son dönemlerde hamile pilatesleri de çoğaldı değil mi aynı şekilde Sena Hanım?
Evet.
Onlarda neler yapıyoruz aynı şekilde?
Kesinlikle.
Hamilelik sürecini de kolaylaştırdı aynı şekilde kanıtlanmış şekilde.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Sizlerden de dinleyelim.
Hamile, evet, hamile bireylere de kesinlikle direkt doktorların da tavsiyesi, önerdiği, her zaman yönlendirdiği pilatese gidin, yogaya gidin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle hani kendinizi bu noktada kontrol etmeye çalışın.
Hı hı.
Çok öneriliyor. Hamile pilatesi de aynı şekilde tabii ki gözetim altında, doğru hareketlerle, hamilelerle de çalışıyoruz ve çok çok iyi etkilerini görüyoruz diyebilirim.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Peki şimdi tabii 9 aylık bir süreç var orada ama en son anlarda sanırım gelinmemesi gerekiyor diyebilir miyiz o noktada?
Ya son birkaç ay hariç gelmelerini öneriyoruz.
Nereye kadar gelebilir? Hı hı.
Son birkaç ayda da yine gelip Kontrollü şekilde bizim söylediğimiz hareketlerle, doğru hareketlerle çalışılabilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Son ana kadar yine çalışılabilir.
Hı hı.
Hiçbir problem yok.
Doğumu da kolaylaştırıyor aynı şekilde değil mi o noktada?
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Gayet güzel. Tabii bir de fizyoterapinin ve pilatesin aynı şekilde bir psikolojik etkisi de var beden sağlığının dışında.
Tabii ki.
O konularda neler söylemek isteriz?
Kesinlikle psikolojik olarak da rahatlamak için gelen çok danışanımız var.
Evet. Hı hı.
Yani ben burada gelip rahatlıyorum. Bir saat kafamı dinliyorum ve vücuduma, bedenime, kafama, psikolojime iyi gelen bir şey yaptığımı hissediyorum diyen de çok oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten de öyle. Yani psikolojik olarak da bir rahatlama sağladığı, bilimsel olarak da kesinlikle kanıtlanmış ve açıklanmış.
Değil mi? Gayet güzel. O şekilde de geri dönüş alıyoruz zaten değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Güzel. Seanslar ne kadar sürüyor ortalama ya da ne kadar önerebiliyorsunuz? Gene kişiden kişiye değişiyor mu? Bunlardan da konuşalım.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle kişiden kişiye değişebilen bir şey. Eğer bir ağrılı bir hastada çok ağrısını tetikleyecek şekilde uzun sürelerde tabii ki çalışmamak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sağlıklı bireylerimizle 40 dakika, 45 dakika bir egzersiz programımız, Reformer Pilates derslerimiz oluyor.
Hı hı. Hı hı.
45 dakika sonrasında da dinlenip su içip mola verip tekrar gidebiliyorlar buradan.
Hı hı. Bir de bırakmamak lazım değil mi o noktada aslında?
Kesinlikle.
Biraz geliyoruz, 2-3 ay durup belki gidiyoruz. O noktada biraz daha yaşam kalitemize düşüyor diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle bu işin devamlılığını öneriyoruz hepimiz.
Ne öneriyorsunuz? Hı hı.
Aslında tamamen hayata entegre etmeyi öneriyoruz bunu.
Hı hı.
Ama tabii ki en az 6 ay başladıktan sonra bir yıl bunu gerçekten düzenli şekilde yapmak her iş için böyledir.
Hı hı. Hı hı.
Hani düzenli bir hale getirmek yaptığımız işi çok çok önemlidir ve kaliteyi çok arttırır.
Hı hı. Hı hı.
Egzersiz hele ki kaslarımız çok hani kas hafızası bu noktada devreye giriyor.
Evet. Evet.
O yüzden bol bol gerçekten bunu hani ne kadar süre yapabiliyorsak yapmalıyız diye düşünüyorum.
Hı hı.
En az başlangıçtan sonra en az birkaç yıl yapılmasını öneriyorum.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Şimdi tabii sakatlanmalar da olabiliyor bazen. Zaman zaman biz de görüyoruz haberlerde. İşte beli incitmeleri olabiliyor. Tabii bu kontrollü olması gerekiyor ama bu konuda neler yapabiliyoruz aynı şekilde? Çünkü bazen ters bir hareket olmuş oluyor. Orada kişinin yaşam standardı da etkilenmiş oluyor. Neler yapıyoruz bu konuda?
Evet, kesinlikle sakatlanmalar çok ciddi şekilde görülebiliyor.
Hı hı. Evet.
O yüzden dediğim gibi hani uzman kişiyi tercih etmek, bu işin anatomisini bilen, gerçekten iyi şekilde yönlendirebilen birini tercih etmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ve kişinin vücudu da değil mi o şekilde önemli, bir problemi var mı yok mu diye.
Kesinlikle. Kesinlikle problemi var mı yok mu, kaç yaşında, neler yapabilir, daha önce nasıl bir geçmiş olmuş, spor geçmişi veya hani yeni mi başlamış bu işe, bunlar çok önemli.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ağırlık konusunda da çalışmak için çok önemli, düzenli hareket konusunda da çalışmak için çok önemli.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tamamen gözetimde olması gereken ve gerçekten bilerek yönlendirilmesi gereken bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Bu da sağlık zaten açısından çok önemli ve sakatlanma riskini çok azaltıyor bu durum.
Hı hı. Evet, çok fazla.
O yüzden lütfen dikkatli şekilde yapmalarını öneriyoruz ve iyi bir gözetim altında yapmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Gayet güzel. Şimdi biz buraya geldik. Çok güzel bir lokasyondayız.
Evet.
Gayet merkezi bir konumdayız ama buradan sizi ziyaret etmek isteyenlere neler söylemek istersiniz? Nasıl bir program çiziyoruz? Neler yapıyoruz?
Evet, ziyaret etmek isteyenlere şunu söyleyebiliriz. Mersin'de zaten çok merkezi bir yerdeyiz.
Hı hı.
Kuzeykent Mahallesi'ndeyiz.
Evet.
Yenişehir'de Ritim Ofis'in ikinci katında bulunuyoruz.
Hı hı.
Gelmek isteyenler Ritim Ofis zaten harita uygulamalarında da her zaman görünen, bilinen bir ofis.
Hı hı. Bulabilirler.
Aynen bu şekilde bulabilirler. Yine iletişim numarasından da tabii ki iletişime geçebilirler.
Hı hı.
Her türlü yönlendirmeye ve ücretsiz ön görüşmelerimizi açığız.
Harika. Tabii yeni genç bir girişimcisiniz aynı şekilde. Bunu tekrardan söylemek istiyorum, tebrik etmek istiyorum öncesinde.
Teşekkür ederim.
Hayallerimiz ufak ufak geliyor ve burası da güzel bir şekilde açılışı verdik ama bundan sonrası için neler yapacağız? Biraz ondan da konuşmak isterim.
Evet, bundan sonrası için de yine sağlıklı bireylerle çalışmaya, hasta bireylerle tedavi programları planlamaya, fizyoterapi hizmetlerimizi yürütmeye özen göstereceğim ve çalışacağım bunun için tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Uzman fizyoterapist şeklinde İnşallah bundan sonrası da daha iyi geleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Harika. Çok teşekkür ederiz bu güzel sohbetiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri güzel bir şekilde bilgilendirdiniz. Biz onları ekrana aynı şekilde izleyicilerimizi buluşturduk diyebiliriz o noktada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Davetsiz misafir ekibi olarak sizlere başarılar dolu bir hayat diliyoruz Sena Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Evet efendim, bizler bugün Mersin'in Yenişehir ilçesinden seslenmiş olduk sizlere. Sağlıkla kalın diyoruz. Hoşça kalın.